Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ne oynuyoruz Yusuf?
Köpek balığı oyunu.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber köpek balığı oyunu oynuyoruz. Bakın, dur bir dakika şunu açayım.
Abi yarın da araba oyunu oynarız değil mi?
Evet. Görüntümü açıyorum. Dur şuradan gözükecek zaten.
Arkadaşlar bugün sizlerle beraber bugün a, an, arkadaşlar bir de benim eski tabletim bozuldu, an, babam yaptırıyor.
Evet. Bir dakika, bu niye girmiyor?
Çok oyun yüklediğim için
Şunu kapatacağım.
arkadaşlar çok çok oyun yüklediğim için şey oldu.
Oldu canım, sen gibi olsun.
Yok.
Tamam, boş ver boş ver. Ben şimdi şöyle yaptım. Sakın play'e basma, tamam mı?
Play.
<laughs> Bir daha gireceğim şuradan.
Arkadaşlar bir de şey Ali a, abim yarın sizlerle video çekerken Ali de mutfakta diyor.
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar çok gibi.
Otel mi oynasak? Aha buldum buldum.
Ne abi? Arkadaşlar bir de ben beş yaşına geldim, A sınıfına gidiyorum. Bu bu nasıl bir çocukluk ya?
Ne Yusuf? Ben daha on yaşın ben on yaşına geldim. dörde gidiyorum. Yemin ederim.
Arkadaşlar bir de arkadaşlar bir de biz büyüye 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 as, askere gideceğiz değil mi abi?
Hı hı.
Ben de askerden sonra polis olacağım.
Herkes gidecek.
Evet.
Aha.
Abi.
Bir dakika bir dakika sus.
Abi bir şey söyleyeceğim.
Efendim. Arkadaşlar Yusuf'un adı Pro KADİR Boss şey yedi yüz doksan yedi. Yani Brawl Stars'taki ismim.
Ne oldu?
Çünkü annemin telefonundaki hesap Yusuf'a bağladık değil mi?
Evet. Abla, abla, herkes patlıyor, herkes, herkes.
Eski videolarımı annemin telefonundan çekiyordum. Aa deniz deniz yıldızı. Yusuf deniz yıldızı buldum.
Aa, yıldız.
Bak Yusuf. Sen doğduğun yerde duracaksın. Ben geleceğim, seni alacağım, benim tekneme bineceksin, tamam mı?
Hayır.
Benim tekneme bineceksin, sen de arkadan silahla vuracaksın, tamam mı?
Ben.
Evet, kim seçiliyor? Hadi. İnşallah ben seçilmem.
Ben de.
İlle.
Kim seçildi?
Evet dur, ben değiştiriyorum. Ben bunu... Hayır hayır. Öyle.
Ben ördek seçtim.
Tamam. Sen doğduğun yerde dur, ben yanına geleceğim, tamam mı?
<laughs> Ördek.
Bak ben bunu seçiyorum.
Ben de ördek.
Tamam. Bu ne lan? Bu ne değil mi?
<laughs> Ona kim binerdi?
<laughs> Hayır istemiyorum. Hayır hayır hayır. Ben bunu alıyorum.
Ben ördek seçtim. Ben ördeği çok çok.
Evet, ellerimize silah geldi. Haydi kardeş.
Kimse bana da haklısın. Arkadaşlar bak biz hep okulda şarkımız.
Aha, doğdun mu?
Doğmadım.
Tamam. Haydi bismillah. Aha.
Doğdum. Ha.
Sen değilsin. <laughs> Köpek balığı da ben doğdum diyor. <laughs> Tamam. Dur.
Ne?
Ne?
Denizde doğdum.
Tabii denizde doğdum. Ben de denizde.
Şu an tekneye bindim.
Bir dakika. Sen kö- bir dakika orada dur. Orada dur, tamam mı? Doğduğun yerde dur. Ya bir dakika. Bu çok donuyor.
Ben oturuyorum şu an arkada.
Çok donuyor.
Tekne.
Evet.
Abi merhaba. Merhaba.
Aa ben seni gö...
Ben seni...
Küçücüksün.
Ne?
Ha neredesin?
Buradayım.
Lan küçücüksün. İsa.
Ne? Ey ben kocamanım.
Aa dur dur dur. Beni, ben neredeyim? Şu an. O bu. Ya ben neredeyim? Bir baksana.
Ne?
Ben neredeyim? Bir bak bak yanlara doğru bir bak şöyle.
Sen oradasın.
Ben sana doğru mu geliyor? Hayır hayır dur sen be. Bir dur. Ben sana doğru mu geleceğim?
Hmm. Bak buradayım buradayım. Ateş ediyorum.
Oğlum benimki çok zor gidiyor.
Bak oradayım oradayım.
Geliyorum.
Ben neredeyim? Ben seni görüyorum. Nasıl?
E sen... Oğlum sen köşeye gel Yusuf, köşeye. O yeşil yer var ya.
Aa oradasın.
Oraya gel işte. Biraz zor zor geliyorum.
Abi ama benim tekne dönmüyor.
Bir dakika ben geliyorum dur. Sen bana biniyorsun çünkü senin teknen birazcık şey.
Aa orada orada. Düz düz git oraya.
Sen benimkine biniyorsun çünkü seninki bir şey.
Aa buradayım buradayım.
Tamam mı? Sen benim... Dur. Hayır sakın inme. Düşersin. Gel. <laughs> Aha. Dur sakın inme. Çabuk olalım. Köpek balığı gelecek. Baksana benimki kocaman değil mi?
Evet de ama şey ben senin tekmene bindim.
Buraya mı geldi lan?
Benim tekme şey olmuyor.
La dur dur ya. Uf. Yusuf.
Ne?
Dön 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 dön. Gel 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 gel.
Bindim.
Adamsın. Şimdi arkaya geç. Arkaya gel, arkaya gel, arkaya. En arkaya gel.
Çatıdan su geliyor. O, oturdum mu çatıya?
O çatıya oturdu. <laughs>
<laughs>
Seninkine bay bay de hadi.
Bay bay.
<laughs> Hadi gidelim.
Benim kadar ateş ediyorum ya ben.
Bak sakın inmeye basma, tamam mı? Yoksa denize düşersin.
Arkadaşlar bay bay ben. Ben tekmem nerede?
Lan ben, lan benimki nerede?
Köpek balığı geliyor. Geliyor.
Basıyorum ben.
Dan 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 dan. Benim canım niye azalıyor?
O can değil ki.
Ne?
Orası başka bir şey de. La benimki bir sallanıyor. O zaman seninkine gidiyoruz, tamam mı? Ben seninkini kullanıyorum. Bunu kullanamıyorum. Ben kullanacağım ama.
Allah Allah arka patlıyor. Arkadaşlar bizim okulda şarkımız. Çekilin yoldan bir bela geliyor. Abim geliyor okulda şarkısı. Pepe Pepe çok üzülüyor.
<laughs> Gerçek değil arkadaşlar. Öyle yani. Ya bu ne, bu kaldı. Bu böyle kaldı.
Çekilin lan bir bela, bir bela geliyor. Al. Al sana bomba.
Geri geri gidiyorum. <gasps> Çabuk bin. Arkaya bin. La, la benim yanıma gel. Yanımda mısın?
He. Bak öldü.
Aa bitti. Maç bitti.
Hayattayız.
Evet, hayatta kaldık. La biz geri geri gidiyoruz.
Oley.
Oley! Bak, bak ismimiz gözüküyor bak.
Kafam kaf. Evet. Pro KADİR Boss ikinci.
La benimki böyle kaldı.
Ay yeah.
Ya bir şey diyeceğim.
Abi ben bir kıza aşık oldum bu arada.
Ya ben bir çıkıp geri giriyorum çünkü şey. Bir geri geliyor, bir geri gidiyor. Bekle.
Arkadaşlar ben tekmeye bindim girdim. Geri tekmeye bindim arkadaşlar ben.
Aa, aa.
Arkadaşlar ben tekmeye binmeye çalışıyorum da nasıl bineceğim? Başlıyor.
Bekle.
Başladım.
Dur.
Ben seçmiyorum.
Bu sefer şunu seç. Bu. Bunu seç.
Çabuk gel. Bu ne lan? Bok gibi.
Ben de ördek seçeceğim, sen de ördek seçeceğim. Tamam mı?
Ben orayı seçtim. Ben orayı seçtim.
Lan neredesin lan?
Ya bu serverda değilsin.
Ben tekmenin artık artık arasındayım.
Lan berabermişiz.
Gerizekalı. Ben seni öpeyim. <laughs> Ay.
Bana şimdi kafama göre tekne mi gelecek?
Ne oluyor lan?
Yo yo karanlıktasın ya. Ya bir dur dur öyle dur öyle dur. dört, üç, iki.
iki, bir, sıfır. Başla. Ya abi ne yapıyorsun?
Lan sen bir yerdesin de. Aha. Aha çıktı.
Hayvan.
Ver ver. Aha. Lan sen bunu seçmişsin.
Ne? Bir şey olmaz. Ördek. E, e.
Haydi. Bin şuna. Bin şuna.
Hayır bismillah. Hey.
Evet. Şey. Dur. Sesini de açacağım.
Seninki başlıyor.
Lan TikTok'tan durmadan bir mesaj aldınız geliyor.
Aha.
Tamam ben izleyeceğim.
Ver ben oynayayım.
Ya bir şey diyeceğim, ben canlı yayın yerine girdim. Allah Allah Allah.
Adaya geliyorum. Adaya.
Bir dakika ben seni izleyeceğim de nereden izleyeceğim?
Adaya geldim.
Hmm.
Ada, ada. Herkes patlayacak.
Allah Allah.
Yetik ben. Görüşürüz.
Aa orada bir yer var.
Aa, köpek balığı.
Or
Köpek balığı geliyor arkadan.
Allah!
<laughs> Ada buldum.
Bu ses geliyorsa köpek balığı tam arkanda. <laughs> Allah!
<laughs>
Aa! Allah! Oha! Herkesi bıraktı, sadece o geliyor. Bizim şey senin peşinde.
Köpek balığı arkamda gelecek. Ben. Allah!
Ben de kardeşim yanında olduğu için onu izliyorum. Şey yok.
Arkadaşlar arkamdan köpek balığı geldi. Geldi ben. Allah!
Keşke izlet, izletebilsem. Aha ya, ama buradan izlenmiyor mu?
Abi öldüm.
Oho! Oho! Yarısı gitmiş.
Yarısı var yarısı yok.
Ben şeyleri izliyorum ya. Arkadaşları izlemek istiyorum arkadaşlarım. Hı. Lan! Arkadaşlar izletebilsem size de izleteceğim de. İzlemiyor.
Arkadaşlar şu an ben de öldüm şu an.
<gasps> Kazandım!
Hayattım. Hayattayım. Yeah. Oh yeah.
Lan yarım, yarım, yarım bir tane şeyle hayatta kaldı. Tekneyle. Yarım bir tekneyle.
Abi hoş bulduk.
Neredesin?
Buradayım.
Şurada bir hapishane vardı. Oyun çok, oyunda çok kişi olduğu için.
Oha! Parkur yaptı.
Oyun, oyunda çok kişi olduğu için şey çok donuyor.
Donuyor.
Bir şey diyeceğim, burası ne?
Burada tekne var burada. Ay geliyor geliyor.
Burası ne?
Hapishane.
Lan içinde kaldım. Yiğit lan neydi? Yusuf!
Ne?
Gel gel yardıma! Aa! Lan.
Üstü zıplana.
Aa! E bende niye olmuyor? Bende niye başlamıyor? Tamam baba. Ya bu neydi ya?
O zaman sen benim tekneye bineceksin.
Aa. Tamam. Babam geldi. Şurası nere? Oraya gireceğim.
Hapishane.
Orası değil. Aha. Lan!
Benim tekne burası.
Abi ben niye giremedim? Bug mı oldu ki?
Aha.
Abi bug oldu ya.
Yine gerek yani <laughs> sıçtı demek abi. Karanlık.
Ya abi biz burada kaldık ya. Üf.
O ne lan? Yine koş.
Unicorn mu?
Evet.
Olsun boş ver ya.
Buradayım. Hey. Yardım edin bana.
Burak Bey. Burak Bey elli bir yazıyor en altı. En altın köşesinde. on beş kaldı diyor.
Benimki nereye gitmiyor?
Neyse arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Çünkü benim şarjım az, on beş kaldı görsünüz. Neyse arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik.
Arkadaşlar.
Daha fazla böyle videolar, daha daha fazla böyle eğlenceli videolar falan istiyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar benim arkadaşlar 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 bir şey söyleyeceğim.
Söyle.
Arkadaşlar arkamdan köpek balığı geldiği zaman ben Allah!
Yusuf sen ada oraya doğru gel. Oraya doğru gel.
Orada mısın sen?
Şu ağacın oraya doğru gel.
Sen orada mısın?
Evet.
O zaman adada kurtuldum.
Adanın oraya doğru gel. La, şu ağaca doğru gel.
Ay.
Ha oraya doğru gel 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 gel. Gelme dur gelme.
İyi.
Bekle orada dur Yusuf. Orada dur. Orada ne? Orada ne oluyor? Bekle. Oha köpek balığının canına bak.
Abi geliyorum adaya.
Dur dur. Oha ölüyor.
Kırıldı.
Köpek balığı ölüyor.
Biliyor mu?
Adayı terse mi dönsün? Birisi köpek balığına çok şiddetli dönüyor. Şey çok şiddetli vuruyor. Gerçekten birisi çok şiddetli vuruyor köpek balığına. Bekle geliyorum orada bekle.
Zıpla gel.
Burası olabilir.
Neredesin? Dur ben bir...
Bekle orada dur dur. Geldim gibi.
Sen...
Aa gördüm gel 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 gel. İsa buradayım.
Neredesin lan? Ben seni göremiyorum. Bye bye. <laughs>
Kim çalıyor?
Kapattım.
Abi şurada. Öldü. Köpek sana. Aa bir şey oldu bana. Buraya kadar bu seviye doksan yedi tabii ki de hala. Neyse arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik değil mi?
Evet.
Abi nerede? Abi aşağıdayım ben. <laughs>
Ne?
Aşağıdayım şuradan geçince. Neyse. Neyse haydi görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Her zamanki gibi Kadir'de kalırız. Görüşürüz. Bay bay.